V A R sistemini U E F A'nın belirlediği protokol sınırları içerisine çektik. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunda on iki V A R hakemiyle kadromuzu kurduk. Spor Toto birinci Lig'de de biliyorsunuz V A R uygulaması bu yıl hayata geçti. Süper Lig ve birinci Lig başkanlarımıza ve medyaya V A R odasında bizzat kendilerinin V A R hakemi olduğu uygulamalarla V A R'ın nasıl çalıştığını, kurallara göre hangi pozisyonlarda devreye girebildiğini canlı olarak gösterdik. Birçok ülke federasyonunun da uygulamaya hazırlandığı bu sistemde dünya futboluna öncülük ettik. Dünya hakemliğinin önemli isimlerinden olan Pavel Gil'i V A R danışmanı olarak göreve getirdik. V A R odasında fiziksel olarak iyileştirmeler yaptık. Biz centilmence tamamlanan maç sonunda galip ve mağlup takım oyuncularının birbirine sarıldıkları, kulüp yöneticilerinin rakipler, hakemler ve diğer konularda da her zaman pozitif dil kullandıkları, insanların deplasman maçlarını bile aileleriyle birlikte neşe ve heyecanla stadyumda izleyebildikleri bir futbol iklimi hayali kuruyor ve bunun için çalışıyoruz. Bu minvalde T F F Yönetim Kurulu olarak Fair Play ve Sosyal Sorumluluk Kurulu oluşturduk. Centilmenliği ödüllendirmek amacıyla beş kategoride sezon boyunca Fair Play ödülleri verilmesi kararını aldık. Hem maddi hem manevi ödüller veriyoruz. Fair Play'in tüm futbol severler tarafından benimsenmesi ve kamuoyunun farkındalığının artması için adımlar attık. Bu konuda siz saygıdeğer basın mensuplarının da desteğini istiyoruz. Futbol, sevgi, dostluk, barış ve kardeşliktir. Haydi hep birlikte Fair Play ruhuyla maç seyretme çağrısıyla hazırladığımız Fair Play filmi Ekim ayında bütün televizyonlarda yayınlanmaya başlandı kamu spotu olarak. Sportif faaliyetlere gelecek olursak, A Milli Takım Teknik Direktörümüz Stefan Kuntz yönetiminde A Milli Takımımız biliyorsunuz Uluslar C Ligi'nden e, grup birincisi olarak B Ligi'ne yükseldi. A Milli Takımımız Kasım ayı içerisinde Diyarbakır'da İskoçya ve Gaziantep'te Çek ile oynadığı iki tane özel maçı iki birlik galibiyetler elde etti. Milli takım maçlarının Anadolu'da daha fazla oynanmasını istiyoruz. Bu söylemimizi de her yerde dile getiriyoruz. İnşallah bundan sonraki yine Türkiye'deki ilk maçımızı Hırvatistan'la Bursa'da oynayacağız. Yine Anadolu'da devam ediyoruz.
Haziran-Kasım döneminde oynanan maçlarda dokuz farklı takımdan toplam on iki futbolcu ilk kez A milli takım forması giydi. Bu futbolculardan altısı Türkiye'de, üçü yurt dışında forma giyiyordu. Fenerbahçe'de forma giyen Ferdi Kadıoğlu ve Almanya'nın Dortmund takımında oynayan Salih Özcan, A milli takım tercihlerini Türkiye'den yana kullandı. Teknik direktörüm Stefan Kuntz bu oyuncuları ikna etme sürecinde bizzat yer aldı ve büyük çaba harcadı. Ayrıca teknik direktörümüzün yapmış olduğu planlamalar doğrultusunda milli takımımızda kayropraktik, yoga ve zihinsel çalışma uygulamaları da ilk kez hayata geçirilmiş oldu. A milli takımımız Almanya'daki iki bin yirmi dört Avrupa Şampiyonası grup elemeleri maçlarına gelecek yıl başlayacak. Bizim çocuklar ilk maçında yirmi beş Mart'ta başkent Yerevan'da Cumhuriyet Stadyumunda Ermenistan'a konuk olacaklar. Az önce de belirttiğim gibi ikinci maçımızı yirmi sekiz Mart'ta Bursa'da Hırvatistan ile yapacağız. İyi bir başlangıç yaparak Euro iki bin yirmi dört eleme grubundan çıkarak Almanya'daki şampiyonada mücadele etmek için çok büyük çaba ve gayret sarf edeceğiz. Ümit ve genç milli takımlara bakacak olursak, Haziran-Aralık döneminde Ümit milli takımımızdan yedi oyuncu A milli takıma yükseldi. U on yedi ve U on dokuz milli takımlarımız Avrupa Şampiyonası eleme turunun ardından elit tura kalmayı başardılar. U yirmi üç milli takımımız geçtiğimiz Ağustos ayında Konya'da düzenlenen beşinci İslam Dayanışma Oyunlarında biliyorsunuz şampiyon oldu. Yine Ampute Futbol Milli Takımı iki bin yirmi iki Ampute Futbol Dünya Kupası'nda dünyanın ilk şampiyonluğunu kazandı.